Hafta çobanlık yapmadık.
Ya sesleniş direkt belli ediyor canım.
Çocuklar nasıl keçiler?
Hoş geldiniz siz de. İyisiniz. Sağ olun.
Tarım Bakanlığı'nın bütçe görüşmelerinde Ankara'nın sembolü olan tiftik keçilerini gündeme getirmiştim. Tiftik keçisi özellikle Polatlı'nın kırsal dağlık bölgesinde, Güdül'de, Çamlıdere'de, Kızılcahamam'da çokça yetişen, çokça olan bir hayvan türüydü. Ama ne yazık ki son dönemlerde ne tiftik keçisi üreticileri gelir elde edebildiler, ne de tiftik keçisinin gelişmesi ve yayılması için Tarım Bakanlığı'nın bir desteği olmadı. Ama gerçekten çok teşekkür ediyorum. Hasan Bey bu arazide tiftik keçisini, koyunları, büyükbaş hayvanları ve çiftçiliği gerçekten bir fedakarlıkla hayata geçiriyor.
Teşekkür ederiz.
Sanırım muradı şeydir, Ankara'nın sembolünü yaşatmaktır. Ne diyeceksiniz Hasan Bey?
Yaşatmak aynen öyle. Ben de aynı fikirdeyim. Ankara'nın sembolü, Ankara'nın sembolü dışında Türkiye'nin ve dünyanın sembolü. Angora Goat diye bilinir yani.
Evet.
Dünyada da Ankara keçisi diye bilinir. O yüzden önemli bir değerdir bizim için. Tiftiği de çok kıymetli zaten. Son zamanlarda biraz da tiftik kanlaşmasında fiyat değer kaybetmişti. Şimdi onu da kazandık. Ki şu eskiden işte 5 lira tiftik satırken 20 TL bakanlık destek verirdi.
Evet.
Yani 5 lira tiftikse şu anda 50 TL tiftik satılıyor, destek 30 lira.
Yani çok.
Ya oransal yaptığınızda çok muazzam altta kalıyor ama yine de bu projelerde destek, bakanın bazı projelerde destekleri var. Onun şeyiyle biraz daha sayısı arttı.
Ne kadar tiftik keçisi var şimdi sizin?
Benim şu yaklaşık 1700 tane şu anda.
1700 tane.
1700 civarında. Bu erkek, sadece erkek tiftik keçilerimiz.
Çobanlar tabii. Çobanlar dışarıdan geliyor. Çoban bulmakta sıkıntı.
Çobanların tamamı yabancı. Zaten Orta Anadolu'nun işte doğuda gene biraz nüfustan kaynaklı kendileri belki çobanlık yapıyorlar ama Batı ve burada tamamı %99'u yabancı çoban.
Peki.
Mühendislik olarak tabii mühendisliğin ve pratiğin içinde olmanın belki avantajını kullanıyorum. Ziraat mühendisliği yapıyoruz ama aynı zamanda ben pratik de yaptığım için ikisini birleştirmede belki zorluk çekiyorum. Şimdi burada Ankara Çayı geçiyor. Ankara Çayı'nın şu andaki kotu 720 metre.
Evet.
Yani 720 metre yükseklikte 1000'in altında olduğu için bayağı ciddi sıcaklık var burada. O sıcaklığı bildiğim için ayçiçeği işte mısır sıcağı seven ürünler, yazlık ürünler. Ayçiçeği burada bir de erkenci de arpa ekince matematik hesapladık işte 100, 150 gün, 120 gün, 120 gün yetiyor mu? 120 günlük ayçiçeği denemesi yaptık. İkinci yılımızda da şimdi ürünü aldık, biçtik, sattık.
Arpayı ektiniz, kaldırdınız, yerine ayçiçeği ektiniz, onu da kal.
Hatta parasını kaldırdık. Ayçiçeği ektim. Şu gördüğünüz ayçiçeğin şu anda işte yere ekilecek.
Şimdi bunun Anadolu çiftçisinin sırf
Bu sene içerideyiz. Yani bu sene başa baş olmadı. Yani bu, şimdi tabii bu sene içeride.
içeridesiniz. Yani kar etmediğiniz aşikar.
Kâr yok. Mümkün değil. Şöyle yani aldık diyelim 500 bin liralık ürün sattık. 500 bin lira masraf yaptık diyelim.
Evet.
700 bin liralık ürün sattık. 200 bin lira cepte diyoruz değil mi?
Evet.
Döndük gidip yeniden ekeceğiz. 900 bin lira lazım.
Şimdi geçen yıl
Yani o yüzden öyle zannediyoruz ama içerideyiz yani. Biz tek ekemiyoruz.
gübrenin kilosu kaç liraydı? Şimdi ektiğinizde kaç liraya ekeceksiniz gübreyi?
3000 küsür liraydı gübre.
Evet.
3200 liraydı. Şu anda 6100 lira, 6500 lira civarında bir şey.
Peki şimdi elektrikle suyu oradan Ankara çayından alıyorsunuz.
Evet.
5 kilometre yukarı basıyorsunuz.
Evet, basıyor.
Ne kadar elektrik parası ödüyorsunuz?
Bu yıl yaklaşık 400 bin lira elektrik parası ödedim.
400 bin lira elektrik parası ödüyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla 200 bin lira kar ettiniz.
Yani işte onu söylüyorum mesela bakanlığın destekleri evet destek veriyor tamam. Mesela elektriği %50 verse şimdi sulamada baktığınızda 200 bin lira bana peşin vermiş olacak. Desteğimi ben daha kışın alacağım işte.
Bu destekleme şeylerini de açıklamadılar. Yeni açıklamadı.
Daha yeni kararname çıktı. Aslında tabii asıl olan bu ürünler ekilmeden önce açıklanması.
Neden ekilmeden önce açıklanmalı?
Çünkü siz ürün desteğinizi ona göre belirliyorsunuz. Yani destek şöyle evet çiftçi ona yönelir ama bakanlık olarak ya da devlet olarak hangi ürüne ihtiyacınız varsa onun desteğini biraz stratejik olarak arttırıp o ürüne yönelme sağlattırıp hem fazla ürün yani gerekmeyen ürünün fazlalığını ortadan kaldırıyorsunuz.
Hangisinden fazla para veriyorsa
İhtiyacınız olan ürünün artışını sağlıyorsunuz.
böyle bir yönlendirme yok mu bakanlığın?
Olamaz yani siz ürün biçildi, çıktı, bitti, daha yeni desteği açıklanıyor. Bu öyle şey mümkün değil yani.
Yani tarımda da hayvancılıkta da bir planlama yok.
Geriden geliyoruz.
Planlama olmadığı için de bizim bu alanlarda kalkınma sağlamamız mümkün değil diyorsun.
Şu anda evet plansız üretim maalesef. Üretim.
Evet, çok teşekkür ederim.
Soğan işte kaldı yani işte plansız üretim soğan kaldı.
Kaldı. Siz soğan da ektiniz değil mi?
Evet soğan da ekmiştim.
Soğan ne oldu?
Yani ben hani belki mühendisler erken satış yaptık. Hani başa baş sattık çıktık diyelim.
Sizin soğanlar terörist muamelesi görmedi değil mi?
Ama ürünler tamamen. Biz hemen sattık o şeye gelmedi.
<laughs> Peki.
<laughs> Biz hemen sattık.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.